Nevşehir'de minibüs ile tırın karıştığı trafik kazasında bir kişi öldü, bir kişi de yaralandı.
Ben alacağım bir şimdi bir fotoğraf çek.
Kaza Nevşehir Aksaray Karayolu Sanayi Kavşağı yakınlarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 40 yaşındaki Özgür Ali Gündoğdu idaresindeki 34 GEV 922 plakalı minibüs önünde seyreden Galip Aydoğan'ın kullandığı 45 AKK 886 plakalı tıra arkadan çarptı.
Kayseri firması herhalde. Gündoğdu araba.
Çarpmanın etkisiyle savrulan minibüs orta refüje çıkarak durabildi. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine kaza yerine sağlık, itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Minibüs içinde sıkışan sürücü ve yanındaki yolcu itfaiye ekiplerince çıkartıldı. Kaza yerinde ilk müdahalesi yapılan yaralılar ambulanslarla Nevşehir Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Minibüs sürücüsü Özgür Ali Gündoğdu doktorların tüm müdahalesine rağmen hayatını kaybetti. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.